Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gelmişim. Askopat. Bunu boş verin. Arkadaşlar bir aksesuar daha çıkardım. Bu konu şeyini çıkardım arkadaşlar. Öyle bir şey yani işte öyle. Karman çıkardık işte arkadaşlar. Bir tek şunu fulllemedim. 800 taş istiyor. Benim 300 taşım var. Oh, nefesim bitti. İşte yapmaya çalışıyoruz bir şeyler canım. Yani şunu bir karar koyalım arkadaşlar. 2 dakika. Tamamdır. Biraz sarı. Ama adımızı değiştirmeyeceğiz. Pembe yapacağız arkadaşlar çünkü. Yani bu videoyu izleyen anlar. O beni anladı anlayacağını. Bize tek hesaplaşmaya giriyoruz. Şöyle mük. Çok güzel. Ben çok seviyorum bu haritaları. Hemen oynaya basıyoruz. Arkadaşlar birinci olmayabilirim ama ikinci, üçüncü, en az dördüncü olmam lazım. Haydi başlıyoruz. Bismillah. Oo, olamam olamaz. Başlayacağım eşili sen eşin eşili şili. Saldı beni ya. Öleceksin bak, öleceksin, haberin yok. Hop, niye kaçarsın? Allah Allah. Şakadan kaçar mısın? Sırayla. Nasıl? Nerede böyle şuraya yerleş. Ya öldürdü beni ya. Ama niye öldürdün beni kardeşim ya? Takım alabilirdik. Allah Allah. Arkadaşlar 5. olduk işte. Aa, artık kazanmışım. İyi ya. Çıkışa basıyoruz ve bu kodu sadece artık arkadaşlar. Bir dostluk maçı kuracağım. Ya da kurmayayım ya. Bir tane. Şey alacağım. Dinamik. Dinamikle bakalım gömebileceğiz mi? Hadi. Dynamite, dynamite. Kutuyu 3 atıyorum zaten. Kim alıyor? Hihi. Tarif, tarif. Nitacı. Sen şuraya. Gel lan peşimden Gel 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 arkadaşlar. Hı? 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 Gitti. Anneanne gibi. Sibili Gonzales. Sibili Gonzales. Sibili Gonzales aşkına. Ya yanlış yere attım ultimi. Sen de gebereceksin. Geber. Yeşili şuraya koyalım. Adamları gebertireyim. Ortaya geç. Orta nerede? Buranın ortası nereye? Anam babam, anam babam, anam babam. Ya anam babam ya. Ben yoklamadan gelirim. Evet, şu an ikinci olduk. 8 geldi. Bir şey olmaz. Beni çok şaşırdı. Savaş topu. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi kare? Hemen bir ceset. Ne? Ne yapıyor bu deli fikri çavuş? Dedi gel lan. O gol öyle atılmaz, böyle atılır. Ben hemen vergi dağıtıyorduk adeta. Rastgele niye attım ben onları? Hop, öl bakalım. Haydi la. Adam değilsin, bunu biliyorsun. Aa canım pokum benim. Pokoları severim çünkü pok gibi oynarlar. Haydi la. Sen de beni işe katmadın. Ölün bakayım. Öyle. Sen oğlum. Geri gelirsen var ya. Anam anam Serdar. Serdar öyle vurma. Öyle niye attın ya? Öyle acıyor. Gel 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 bakalım. Sen kimsin la? Güm.
Hayır, hayır. Ya Serdar. Jambululu pıçıkları. Serdar niye öyle attın yavrum? Yeter lan. Şok. Yeter lan. Bu iş burada bitecek. King Brawl Stars gol attı, maç bitti. Tabii ki maç bitecek oğlum. O yıldız oyuncu ben olmasaydım zaten şaşardım oğlum. Ne sandınız ya, Allah Allah. Of, elim çok ağrıyor ya. Dükkanda bakalım 30 taşı bir şey var mı? Ama lütfen sen. Yoktu. Ya da 20 1850 taş. Olmaz. Paket maket yok mu? Yani 9 taş. Paket oluyor. Ne oldu, ben hala Supercell'i bağlamadım. Bu arkadaşlar alındı diyor, ben bunu 1000 taşlı almadım. Bu bana mega kutudan çıktı. 6 yazdı. Zaten 1000 taşım olsaydı şeyle yükseltirdim. Ne yapsak? Nakavat oynayalım ya, nakavat. Nakavat da kötüyüm ama olsun, nakavat oynayalım. Nakavat vaka vaka. Lan haydi hadi. O bak adam hatay deli gibi ona. Gelin bakayım nereye gittiniz ha? Gel gel. Gel çeki çeki. Çeki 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 çeki. Çekici neredesin? Hayırdır la. Geber. Puh. Anam anam ölüyorum. Ölüyorum dur ve öldüm. O prok alamazsanız var ya sizi ben öldürürüm uşak. Oh be. İyi. Adamını iyiydim bunu. Gelin bakalım. Köfte oğlum. Tam sokmaya yok içeri. Patlat oğlum. Bir patlat. Lan neyse bana veriyor. Şak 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 şak. Geberdim ya, Allah Allah. Köfte hor. Haydi hadi patlat. Bırak patlat. Hayır. O nasıl kaçtı? Mübarek naniye bak ya. Hele bu maç çok kötü geçti. Çünkü yanlış karakterle girdim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar alıyoruz. Nerede lan bu? Heh. Alıyoruz Karlı. Bu hepsini vur geçiyoruz. <coughs> Allah Allah, niye bana öyle oldu ya? Şıks. Buraya gelin, buraya. Şş, buraya gelin haydi. Sanki hızlı yerli. Onu ben öldürdüm. Ben anlamam, ben anlarsam basket. Al onu bakayım kanka. One burger. Oyun bana girdi ya. Allah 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 Allah. Ben yargıda dağıtırım, gömerim de sizi var. Anam Serdar, anam anam kurtar Serdar beni. Anam anam Serdar. Serdar öyle acıyor. Öldür o seni. Şak şak şak. Ya ben ölecektim, Allah Allah. Arkadaşlar o ultim boşa gitti zaten. Onu hiç sormayın. Tekrar oynayacağım ben. O Laskopat çıkarım buradan ya ben. Bekle şu Laskopat beni biraz izlesin. Ben onu izlemiştim. Davet gönderdim ona gari. Gel bakalım, gel gel. Hop gambari gambari seve. Gambari gambari gambari. Alan. Uuu öledik. Uy anam babam. Serdar. Serdar öyle vurma, acıyor. Ya yürü oğlum. Serdar öyle acıyor. Na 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 na. Aha geberdik. Geberdik net, geberdik net. Net geberdik ya. Oo ya. Ben böyle işin namını.